İsmim Pelin Üzer. E, HepsiJET'te beş yıl görev yapıyorum. E, şu an satış ekibinin e, liderliğinin e, görevini üstleniyorum. E, böylece kısaca kendimi tanıtabilirim. E, şirketimizin sürdürülebilirlikle alakalı projelere baktığımız zaman bizim zaten hani e, işimizin gereği doğaya sahip çıkmamız gereken taraflarımız kesinlikle hani var. E, en önemli projemizin başında da e, elektrikli araç bulunuyor e, filomuzda. Özellikle bu sene hız verdiğimiz tam yüz yirmi beş tane aracımız hani bulunuyor, elektrikli aracımız. Önümüzdeki yıllar daha filomuzda bu şeyi yaygınlaştıracağız. Bunun beraberinde müşterimizle çalıştığımız entegrasyonumuzda ortak barkod entegrasyon dediğimiz altyapımızla ciddi bir kağıt kullanımına tasarrufta bulunuyoruz. Böyle bir katkımız oluyor ve tabii ki en önemlisi de kadın istihdamı. Bizim hani hem HepsiJET tarafında aslında kargo baktığınız zaman biraz daha böyle erkek ağırlıklı bir sektör olsa da bizde şöyle söyleyeyim, yüzde elli elli beş bir kadın popülasyonumuzda hani var. Buna da çok önem veriyoruz. Hem grup olarak hem HepsiJET olarak. Bu şekilde projemizden bahsedebilirim. Çok güzel bir etkinlik olduğunu hani söyleyebilirim. Hem katılım, hem katılıcılar, hem paneller, hem bizler için örnek uygulamalar kesinlikle olduğunu hani söyleyebilirim. Bence herkes de bu programın, bu organizasyon çıktısında kendi hani alanlarında farklı firmaların uygulamalarını daha nasıl kullanabiliriz ve nasıl katma değer sağlarız diye fayda sağladığına inandığım bir etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Biz de kendi açımızdan bu anlamda değerlendireceğiz bugün buradaki duyduklarımızı, konuşulanları, değerlendirmeleri.